Merhaba arkadaşlar, 21. Föy'le devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin kara ve deniz hakimiyetine bakacağız. Osmanlı Devleti arkadaşlar bir kara devleti olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü mücadele ettiği devletler daha çok kara devletleri ve hakimiyet alanını da karada genişletiyor. Ve bu yüzden karada uyguladığı politikalar var. Toprak sistemiyle ilgileniyor. Osmanlı Devleti tımar sistemini uyguluyordu. Tımar sisteminin ne olduğunu bir hatırlayalım. Bölgedeki komutan vergileri düzenli olarak topluyordu. Üretimin sürekli olmasını sağlıyordu ve burada asker yetiştiriyordu. Osmanlı Devleti arkadaşlar sınırlarını genişleterek ne yapıyordu? Aldığı bölgeden vergiler topluyordu. Yani gelirlerinin büyük bir kısmı bu fetihlerden sağlanmış oluyordu. Osmanlı Devleti bu şekilde fetihlerde devam ettikçe, sınırlarını genişlettikçe bir kara gücü olarak karşımıza çıkıyor. Bir kıta gücü haline geliyor. Kıta gücü haline gelmesiyle de ne olacak? Denizlerdeki hakimiyet alanını da geliştirecek diyoruz. Osmanlı'nın karada mücadele ettiği devletler kimler diye bakarsam Kutsal Roma Germen İmparatorluğu karşıma çıkıyor. Hatırlayın, Kanuni döneminde Kanuni'nin Avrupa seferlerinde mücadele ettiği devletti kendisi. Avrupa'daki Osmanlı ilerleyişini durdurmaya çalışıyordu. Yavuz Sultan Selim dönemini hatırlayın. Safevi ve Memlük devletleriyle mücadele ediyordu. Safevi devleti ile arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesi ele geçiriliyordu. Daha sonra Memlüklerin son verilmesiyle de Hicaz, Mısır, Suriye bölgeleri Osmanlı Devleti'nin eline geçiyordu diyoruz. Yani Osmanlı karada bu şekilde sınırlarını genişletmiş oluyordu. Peki Osmanlı'nın denizlerdeki politikasına geldiğimde Orhan Bey dönemini hatırlayın. Karesioğulları Beyliği'nin ele geçirilmesiyle Osmanlı donanmasının temeli atılmış oluyordu arkadaşlar. Daha sonra Osmanlı ne oluyordu? Denizlerdeki hakimiyet alanını genişlettikçe karşısına mücadele ettiği devletler de çıkıyordu. Ceneviz ve Venedik gibi İtalyan şehir devletlerine Osmanlı Devleti kapitülasyon yani ticari imtiyazlar veriyordu. Bu şekilde hem ticaretin canlı olmasını sağlıyordu hem de Haçlı Birliği'ni engelliyordu. Kanuni döneminde hatırlayın denizlerdeki en büyük başarılardan biri Preveze Deniz Savaşı. Bununla arkadaşlar Akdeniz Türk Gölü haline geliyordu hatırlayın. Daha sonra Osmanlı Akdeniz'deki hakimiyet alanını genişletiyor ve Kuzey Afrika kıyılarını da topraklarına katıyordu diyoruz. Bu da Osmanlı Devleti'nin deniz politikası olarak karşımıza çıkıyor. Yani Osmanlı karada ve denizde bu devletlerle mücadele ederek sınırlarını genişletmiş, bu politikaları uygulamış diyoruz. Ve Osmanlı'dan sonra dönüyoruz arkadaşlar Avrupa'ya. Burada hatırlamanız gereken şey, Fatih Sultan Mehmet'in İpek ticaret yolunu ele geçirdiğini hatırlayın. Yavuz Sultan Selim'in baharat ticaret yolunu ele geçirdiğini hatırlayın. Şimdi Avrupalı devletler ticaret yolları Osmanlı'ya geçtiği için Osmanlı'ya daha fazla vergi vermek istemeyecekler ve ne yapacaklar? Yeni ticaret yolları arayacaklar ve biz bu yolculuklar arkadaşlar ne adını vereceğiz? Coğrafi keşifler adını vereceğiz. Coğrafi keşiflere öncülük eden devletler kim? İspanya ve Portekiz devletleri. Peki bunlar neden coğrafi keşifleri gerçekleştiriyorlar? Bir nedenini zaten söyledik. Ticaret yolları Osmanlı'nın eline geçtiği için bunlar da ne yapmak istiyorlar? İpek ve baharat yollarını arkadaşlar kaynağına kendileri ulaşmak istiyorlar. Daha sonra Haçlı seferleriyle Müslümanlardan öğrendikleri pusulayı geliştiriyorlar. Coğrafya ve denizcilik ilminde kendilerini geliştiriyorlar. Hristiyanlığı yeni yerlere yaymak istiyorlar ve okyanuslara dayanıklı gemiler yaparak bu yolculuklara çıkıyorlar diyoruz. Baktığımızda coğrafi keşiflerin içerisinde neler yer alıyor? Bartolomeu Diaz denilen kişi arkadaşlar Afrika'nın güney ucuna ulaşıyor ve buraya Ümit Burnu adı veriliyor diyoruz. Vasco da Gama arkadaşlar bu Ümit Burnu'nu kullanarak Hindistan kıtasına ulaşıyor. Kristof Kolomb var arkadaşlar. Kendisi Amerika kıtasını buluyor ama buranın yeni bir kıta olduğunu anlamıyor. Bölgeye gelen Amerika Vespucci buranın yeni bir kıta olduğunu anlıyor. Ondan dolayı da bölgeye, kıtaya Amerika adı veriliyor. Magellan ve Elcano arkadaşlar. Bunlar da sürekli batıya giderlerse dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayacaklarını düşünüyorlar ve başladıkları noktada sefere batıya doğru hareket ediyorlar. Magellan bu yolculukta hayatını kaybedecek. Elcano seferi tamamlayacak. Böylelikle dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmış olacak diyoruz. Şimdi konuyla alakalı çıkmış bir sorumuz, bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşifleri başlatan nedenlerden biri değildir? A. İspanya ve Portekiz'in geniş sömürge imparatorlukları kurmaları. B. Atlas Okyanusu kıyılarındaki bazı liman şehirlerinin önem kazanması. C. Yeni ipek ve baharat yollarının aranması. D. Avrupa'da düşünce hayatında değişiklikler görülmesi. E. Doğu-Batı ülkeleri arasında siyasi ilişkilerin başlaması demiş. Siz arkadaşlar soruda bir hata var. Soruyu değiştirin. Coğrafi keşifleri başlatan nedenlerden biridir olacak. Şu değildir kısmını siliniz. Şöyle şurayı karalayalım. Olmuyor.
Neyse siz anladınız beni. Coğrafi keşifleri başlatan nedenlerden biridir olacak cevap. Baktığımda arkadaşlar İspanya ve Portekiz'in sömürge imparatorluğu kurması coğrafi keşiflerin sonucu oluyor. O yüzden A şıkkını eliyorum. B'de Atlas Okyanusu kıyılarının önem kazanması, bu da coğrafi keşiflerin sonucu oluyor. B'yi eliyorum. C'de yeni ipek ve baharat yollarının aranması. Bu arkadaşlar benim nedenlerimden biri oluyor. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. D ve E de arkadaşlar coğrafi keşiflerin sonuçları içerisinde yer alıyor diyoruz. Peki coğrafi keşiflerin sonuçlarını incelediğimizde yeni ülkeler, mesela Amerika, yeni medeniyetler, Maya, İnka, Aztek medeniyetleri gibi, yeni bitkiler, hayvanlar, kakao gibi ne olacak? Bunlarla karşılaşılacak diyoruz. Avrupa arkadaşlar ne yapacak? Artık sömürge hareketlerine başlayacaklar ve sömürge imparatorlukları kuracaklar. Ticaret yolları arkadaşlar yön değiştiriyor. Artık Akdeniz limanları değil de Atlas Okyanusu limanları kullanılmaya başlanıyor diyoruz. Gittikleri bölgelerdeki değerli madenleri ne yapıyorlar? Avrupa'ya taşıyorlar. Önceden Avrupa'da zenginlik kaynağımız neydi? Topraktı. Toprağa bağlı derebeyler vardı. Hatırlayın. Avrupa'da derebeylik, feodalite rejimi vardı. Zengin olanlar derebeylerdi ama şimdi artık zenginlik kaynağı toprak olmaktan çıktı. Ne oldu? Altın ve gümüş oldu arkadaşlar. O yüzden ticaretle uğraşan, Avrupa'da önceden fakir olan ama daha sonradan zenginleşecek olan sınıf arkadaşlar, burjuva sınıfı. Coğrafi keşiflerden sonra ne oluyorlar? Zenginleşiyorlar diyoruz. Şimdi Avrupa zenginleştikten sonra sanata ve bilime önem veriyor. Bu önem veren sınıf da mesen sınıfı olarak karşımıza çıkıyor. Avrupa bulduğu yerlere ne yapıyor? Göçler gerçekleştiriyor. Hristiyanlığı ne yapıyorlar? Yayıyorlar. Ama kiliseye olan güven sarsılıyor. Şimdi şu ikisi birbirine zıt gibi duruyor ama baktığımda arkadaşlar Hristiyanlığı buldukları yeni yerlere yayıyorlar, anlatıyorlar. Ama kiliseye güvenmiyorlar. Kiliseye neden güvenmiyorlar? Çünkü kilise bugüne kadar ne diyordu? Dünya düzdür diyordu. Ama coğrafi keşiflerin sonucunda dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Bu yüzden kiliseye olan güven azaldı diyoruz. Ve Avrupa'da düşünce hayatında ne olacak? Yenilikler yaşanmaya başlanacak. Rönesans'a, sonrasında da reforma neden olacak coğrafi keşifler diyoruz. Şimdi gruplara ayırarak sonuçlarına bakarsam eğer. Siyasi sonucu ne olmuş? Avrupalı devletler sömürge imparatorlukları kurmuşlar. Ekonomik olarak ne oldu? Ticaret yolları yön değiştirdi. Artık Akdeniz ticareti değil, Atlas Okyanusu kıyıları ticarette kullanılmaya başlandı. Sosyal ve kültürel alanda ne oldu? Avrupa düşünce hayatında gelişmeye başladı. Rönesans ortaya çıkacak. Dini alanda da ne oldu? Hristiyanlık geniş alanlara yayıldı diyoruz.
Şöyle bir haritadan da bakacak olursak. Ne dedik? Bartolomeu Diaz Ümit Burnu'nu buldu dedik. Vasco da Gama bu Ümit Burnu'nu kullanarak Hindistan'a ulaştı dedik. Kristof Kolomb Amerika kıtasını buldu ama buranın yeni bir kıta olduğunu anlamadı. Amerika Vespucci bunu anladı dedik. Magellan ve Del Cano arkadaşlar bir yolculuk başlattılar. Bu yolculuğu Del Cano tamamladı ve başladıkları noktaya ulaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtladılar diyoruz. Devam ettiğimde coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ne etkisine bakarsak arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti İpek ve baharat ticaret yollarını ele geçirmişti ama coğrafi keşifler sonucunda ne oldu? Atlas Okyanusu kıyıları önem kazandı. O zaman ne oldu? Osmanlı'nın arkadaşlar gelirleri azalmış oldu diyoruz. Avrupa'ya ne yaptılar? Keşfettikleri yerlerden değerli madenleri Avrupa'ya götürdüler. Buradan da Osmanlı pazarına bu madenler gelince ne oldu? Osmanlı parası değer kaybetti. O zaman arkadaşlar toparlarsam coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ne etkisi ne olmuş? Olumsuz olmuş. Neden? Osmanlı'yı ekonomik olarak olumsuz etkilemiş çünkü diyoruz. Örnek 1'e baktığımızda coğrafi keşiflerden önce kilise dünyanın düz bir tepsi şeklinde olduğunu savunuyordu. Magellan ve Del Cano dünyayı dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya koymuşlardır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kilisenin saygınlığı azalmıştır. Doğru mu? Kilise dünya düz diyordu ama yuvarlak çıktı. O zaman saygınlıkları azaldı. Bir doğru. 2. Keşifler bilimsel hayatı olumlu etkiledi. Bakıyorum Magellan ve Del Cano'nun keşfi arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtladıysa bilimsel hayatı olumlu etkiledi. Doğru. Hristiyanlık inancının önemi azaldı. Şimdi kiliseye saygınlık azaldı diye Hristiyanlığın önemi de azaldı diyemiyoruz. Hristiyanlık ne olmuştu? Yeni alanlara yayılmıştı. O yüzden 1 ve 2 doğru seçeneğimiz diyoruz. Devam ediyoruz Hint deniz seferlerinden. Kanuni Sultan Süleyman döneminde arkadaşlar coğrafi keşiflerin olumsuz etkisini kırabilmek için bölgeye 4 tane sefer düzenlenecek diyoruz. Şimdi baktığımda coğrafi keşifler yüzünden nedenlerinden biri bu arkadaşlar. Diğeri Portekizler bölgede ne yapıyorlar? Hindistan bölgesinde arkadaşlar egemen güç haline geliyorlar ve Osmanlı için bir tehdit oluşturuyorlar. Ve arkadaşlar bölgede bulunan Müslümanlar ne yapacaklar? Osmanlı Devleti'nden yardım isteyecekler. O yüzden Osmanlı Devleti bölgeye ne yapacak? 4 tane sefer düzenleyecek diyoruz. Bu Hint deniz seferlerin amacı ne? Portekizleri bu bölgeden çıkarmak, buradaki İslam devletlerine yardım edebilmek ve tekrar eski ticaret yollarını canlandırabilmek. Yani Osmanlı ekonomisini tekrar canlandırmayı amaçlıyorlar.
Şimdi seferlere tek tek baktığımızda arkadaşlar ilk seferi Hadım Süleyman Paşa yapıyor. Hadım Süleyman Paşa arkadaşlar Yemen'deki Aden bölgesini ele geçiriyor diyoruz. Daha sonra Hindistan kıyısındaki Gücerat'a varıyor ama bölgeden yardım alamadığı için buradaki kuşatma başarısız olacak ve geriye dönecek. Dönüşte de arkadaşlar Yemen'i ele geçirecek diyoruz. İkinci seferi Piri Reis yapıyor arkadaşlar. Piri Reis de Portekizlerin geri aldığı Aden'i onlardan tekrar geri alıyor. Sonra Hürmüz adasını kuşatıyor arkadaşlar ama kuşatmayı daha sonra kaldırıyor diyoruz. Kuşatmayı kaldırarak ne yapıyor? Mısır bölgesine çekiliyor ama Mısır valisinin arkadaşlar Kanuni'ye Piri Reis hakkında yazdığı olumsuz mektuplar yüzünden ne olacak? Piri Reis buradaki seferdeki başarısızlığından dolayı idam edilecek diyoruz. Çünkü donanmanın büyük bir kısmı nerede bırakılmış oluyor? Basra Körfezi'nde bırakılmış oluyor. Bu yüzden başarısız olarak adlandırılıyor. Ama Piri Reis'in arkadaşlar yazdığı Kitab-ı Bahriye adlı eser Türk denizciliği açısından önemli bir eser ve burada ilk defa arkadaşlar dünyanın en eski haritası yer alıyor diyoruz. Üçüncü sefer arkadaşlar Murat Reis. Piri Reis'in Basra Körfezi'nde bıraktığı donanmaları kurtarmak amacıyla sefere çıkıyor ama Portekizlere karşı başarılı olamayıp arkadaşlar geriye dönüyor. Dördüncü sefer Seydi Ali Reis, onun amacı da arkadaşlar Basra Körfezi'nde Piri Reis'in bıraktığı donanmaları kurtarabilmek. O da arkadaşlar ne yapacak? Burada Portekizlere karşı mücadele edecek. İlk seferlerinde başarılı olacak. Sonra iki taraf ağır kayıplar verecek. Fırtına çıkacak. Fırtına çıkması üzerinde ne olacak? Hindistan'a gelmek zorunda kalacak ve buradan da arkadaşlar karayoluyla İstanbul'a geri dönecek diyoruz. Seydi Ali Reis de arkadaşlar burada gördüğü yerleri Miratül Memalik isimli eserinde anlatmış diyoruz. Şimdi baktığımda genel olarak neyi görüyorum ben? Amaçlarına ulaşamadıklarını görüyorum. Hint deniz seferlerinin başarısız olduğunu görüyorum. Neden başarısız olmuş? Bir kere Osmanlı'nın gemileri arkadaşlar okyanus şartlarına, fırtınalara dayanıklı değil. Ama karşılarında mücadele ettikleri devlet olan Portekizlerin gemileri bu okyanuslara dayanıklı. Osmanlı bölgede Müslümanlar yardım istiyor diye gidiyor ama arkadaşlar bölgedeki Müslümanlar Osmanlı'ya yardım etmeyecekler buradaki hükümdarın değişmesinden dolayı. Daha sonra Hint deniz seferlerinin ekonomik değerini arkadaşlar yeterince anlamıyorlar. Buradan nasıl bir gelir elde edeceklerini anlamıyorlar. O yüzden buradaki geliri Portekiz'e kaptırmış oluyorlar. Ama biz her ne kadar Hint deniz seferlerinde Osmanlı Devleti başarısız oluyor desek de neyi görüyoruz? Sınırlarını genişlettiğini görüyoruz Osmanlı Devleti'nin. Osmanlı Devleti ne yapıyor? Arap Yarımadası'nı, Yemen'i, Aden'i, Habeşistan'ın bir kısmını, Basra'yı, Kızıldeniz'ini ne yapıyor? Osmanlı hakimiyetini alıyor Hint deniz seferleri sonucunda. Yine ona da şuradan bakacak olursak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgeler Basra Körfezi, Kızıldeniz, Aden, Yemen bölgeleri ve buradaki Sudan, Eritre, Habeşistan'ın bir kısmı Osmanlı hakimiyetine giriyor diyoruz. Ve geliyoruz arkadaşlar Akdeniz bölgesine. Akdeniz'de Osmanlı Devleti sınırlarını genişletiyor dedik. Rodos, Cezayir, Trablusgarp, Cerbe adaları ne oluyordu? Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanına giriyordu. Preveze Deniz Savaşı'yla da zaten Akdeniz Türk Gölü haline geliyordu. Osmanlı Akdeniz'de kimlerle mücadele edecek? Coğrafi keşiflerden sonra güçlenen İspanya ve Portekiz devletleriyle mücadele edecek. Ve İspanya'nın arkadaşlar etkisini, Akdeniz'deki etkisini kırabilmek için ne yapacak? İngiltere'yi kendi yanına çekecek diyoruz. Şimdi İngiltere neden Osmanlı'nın yanında yer alıyor diye baktığımda arkadaşlar, İngiltere Devleti Hristiyanlığın Anglikanizm mezhebine sahip. Yani Protestanlarla biraz daha yakın olarak düşünebilirsiniz bunu. Ve Katolik Kilisesi'ne karşı Osmanlı Devleti de Katoliklere karşı kimi destekliyordu zaten? Protestanları destekliyordu. Bu yüzden İngiltere ne yapacak? Osmanlı Devleti ile yakınlaşacak. Ve İngiltere arkadaşlar böylelikle ne olacak? Kapitülasyon verilecek ve İngiltere'de Akdeniz'deki hakim devletlerden biri haline gelmeye başlayacak diyoruz. Daha sonra Hollanda ne olacak? İspanya'dan ayrılacak. Osmanlı Devleti ile yakınlaşacaklar. Osmanlı arkadaşlar yine İspanya'nın gücünü kırabilmek için ne yapacak? Hollanda'ya kapitülasyon verecek. Böylelikle Akdeniz'de bir de karşımıza kim çıkacak? Hollanda çıkacak. Zaten coğrafi keşiflerden sonra biz ne diyoruz? İspanya, Portekiz güçleniyor. Ama daha sonra bunların yerini denizde daha da güçlenerek kimler almaya başlayacak? İngiltere, Hollanda gibi devletler almaya başlayacak diyoruz. Şimdi çıkmış soru 2'ye baktığımızda verilenlerden hangileri İspanya'nın etkisini azaltma amacını taşımaktadır? 1. Hollanda'ya kapitülasyon verilmesi doğru mu? Doğru. Şurada gördük, İspanya'nın etkisini azaltmak için Osmanlı Hollanda'ya kapitülasyon vererek onunla yakınlaşıyordu. 2. İngiltere ile ticari ilişkilerin geliştirilmesi. Bu da doğru arkadaşlar. İngiltere İspanya'ya karşı İngiltere ile yakınlaşılıyordu. Diğeri Akdeniz'de yeni yerlerin alınması. Yine Akdeniz'de yeni yerler aldıkça ne oluyordu? İspanya'nın etkisini zaten azaltmış oluyordu. O zaman doğru cevabımız Edirne seçeneği diyoruz. Yine birkaç soruya bakalım arkadaşlar konunun pekişmesi için. Hint deniz seferlerinin başarısız olmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? 1. Okyanusa dayanıklı gemilerin olmaması. Bu etkili mi? Evet, etkili arkadaşlar. Portekizlerin gemileri dayanıklı ama Osmanlı gemileri dayanıklı değildi. Görevli kaptanların hataları var mı? Hataları vardı. Bu yüzden başarısız oluyordu. Karadan yardım gelmemesi. Evet, Osmanlı arkadaşlar Müslümanlardan beklediği yardımı alamıyordu. O zaman başarısız olmasında tüm bunların hepsi etkili diyoruz.
3'e bakalım gibi Hint deniz seferleri sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti için olumsuz sonuçlar doğurmuştur? 1. Hint deniz ticareti yolunun denetimi altına alınamaması. 2. Basra Körfezi, Kızıldeniz ve Habeşistan'ın Osmanlı denetimine girmesi. 3. Yemen, Eritre, Sudan ve Aden'in alınmış olması. Siz bu Hint deniz seferlerinin sonuçlarını ezbere bilmeseniz bile bana neyi sormuş? Olumsuz sonuçlar doğuranı sormuş arkadaşlar. Şu bölgelerinin Osmanlı hakimiyeti altına girmesi Osmanlı için olumlu sonuç. Ama Hint deniz ticaret yolunun denetim altına alınamaması Osmanlı için olumsuz sonuç. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği diyoruz. Dörde bakarsak aşağıdakilerden hangisi Hint deniz seferlerine katılan kaptanlardan birisi değildir? A. Süleyman Paşa, Hadım Süleyman Paşa, bu vardı. B. Piri Reis ikinci seferi yapıyordu. Doğru. 3. Murat Reis, bu da. 4. Seydi Ali Reis sefer yapıyordu ama Barbaros Hayrettin Paşa Hint deniz seferlerinde yer almıyordu. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin sonuçlarından birisi değildir? A. Akdeniz ticareti canlılığını kaybetti. Evet, ne oluyordu? Akdeniz ticareti önemini kaybediyordu demiştik. B. Din adamlarına duyulan güven sarsıldı. Evet, kiliseye güven azalıyordu. C. Yeni ticaret yolları bulundu. Evet, artık yeni ticaret yolları kullanılıyordu. D. Atlas Okyanusu limanları önem kaybetti. Bu arkadaşlar yanlış seçeneğimiz. Atlas Okyanusu limanları önem kazanıyordu. Artık buralar kullanılıyordu. Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisiyle donanma gücüne sahip olmuştur demiştir. Hatırlayın, Orhan Bey döneminde Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı donanmasının temeli atılmış oluyordu. Osmanlı Devleti'nin kara gücü olarak ortaya çıkmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Bir, hakimiyet alanlarının genelde karalardan oluşması. Bu arkadaşlar benim için doğru bir seçenek. 2. Mücadele ettiği devletlerin kara olması. Bu da evet, bunu da söylemiştik. 3. Akdeniz'e hakim olması. Bu arkadaşlar daha çok Osmanlı'nın deniz hakimiyetiyle alakalı ama 1 ve 2 Osmanlı'nın kara devletiyle alakalı olmasıyla ilgili diyoruz. Şimdi arkadaşlar konuyla alakalı yine testlerinizi çözmeyi unutmayın. Videoyu dinlerken not almayı unutmayın. Bir sonraki föyde görüşmek üzere diyorum. Hepinize kolay gelsin.